Evet arkadaşlar. Yavrumuzun kafası. Fazla da şey yapmayayım, göstermeyeyim size. Krem sürdüm. Başlıktan da anlayacağınız üzere babası bunu öldürüyormuştu arkadaşlar, ben görmesem. Maşallah büyüdüler, kocaman oldular. Dün fark ettim. Gözünü çıkarıyormuştu hayvanın ya. Daha dün fark ettim arkadaşlar. Buraya kapattım. Bir tane sepet koydum, sepetin üstünde dursunlar diye. Su koydum, yem koydum. Kurtardım hayvancağızı. Yumurtladı arkadaşlar postanın dişisi. Onlar yumurtlayınca herhalde yumurta olunca bunlara artık istemediler de bayağı bir dövmüş. Yani kafa derisini soymuş arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Bu tavuk çıktı, tindetlerle kapışıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunları kurtardım. İnşallah iyileşir. Kafa derisi bayağı gidikti ama krem sürdüm. İyi. Neşesi yerinde gibi yani. Gözler falan canlı bakıyor. Diğeri de çok güzel maşallah. Biri çakmaklı, biri böyle kaplama tarzında bir posta oldu. İnşallah biri dişi biri erkek çıkar da. Yani öncelikle tabii şu iyileşsin. Şu yavrucağımız iyileşsin. Bakın gözünün kenarından bile şey yapmış yani. Az kalsın hayvanın gözü çıkıyormuştu. Bu nasıl bir saldırıdır anlayamadım. Bunlar burada kapalı kalmayacak arkadaşlar. Bunları şey yapacağım. Şimdi dışarıya da salacağım. Dışarıda o kümesin önüne çıkartacağım. Zaten uçmak istiyorlar. Biraz böyle hem kanatlarına antrenman yaptırıyorlar hem de dışarıda yemiyorlar. Toprak yiyorlar, iyi oluyor. Ama tekrardan yuvaya kapatır kapatmaz buraya getireceğim tabii hemen. Ayıracağım. Bu yazın güvercinlere güzel bir yuva yapmam lazım. Bunu da yapacağız inşallah. Dediğim gibi. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Kapatalım, gelelim. Ha, burada da bu horozu bıraktım arkadaşlar. Damızlık. Kırmızı. Maşallah çok hoşuma gitti. Yumurtacı. Böyle bir yumurtacı cinsi var arkadaşlar. Kırmızı, siyah kuyruk. İsmi tam aklıma gelmiyor. Sosa diyeceğim. Sosa gibi. O değil yani. O etlik diye biliyorum. Ya bunun cinsini bilenler yorum atsın arkadaşlar. Bu kırmızı kuyruğu siyah. Aynısının tavuğu da var bunun. Eh arkadaş be. Ya ne kavga ettiniz? Ne kavga ettiniz ya?
O şey arkadaşlar, o kaz yumurtasına yatıyor. Göstereyim onu. Buradan hafif aralık bıraktım, çıkmış. Bunlar kaz yumurtası arkadaşlar. Linda kazı koyduk altına 7 tane. Bakalım çıkaracak mı? Eskiden normalde çıkarıyordu. Ördekler burada, çamur yine her zamanki gibi. Neyse, videonun başlığından fazla sapmadan <clears throat> buradaki sürprizi göstereyim. Buradaki sürpriz de yavrumuz büyüyor arkadaşlar. Sürpriz bu. Yavruyu göstermeyeceğim. Yavrunun videosunu çekiyorum. İlerleyen zamanlarda, yani işte yavru büyüdükten sonra zaten 15 gün sonra bayağı büyür. 15 gün 20 gün sonra her gün videosunu çekiyorum arkadaşlar yavrunun. Öyle toplu bir video birleştireceğim, videoları paylaşacağım. Güvercinin büyüme serüvenini. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Bunlar da bu şekilde. Yemlik aldım, suluk aldım bunlara, güzel. Bir çift zaten burası gayet güzel. Eşleştiler, yumurtladılar. Tabi bunları da buradan alacağız. Paçalı belki bir kalırsa bunlar, zaten bir tek bunlar var da, kalırsa bunlar kalabilir ya da çekilişle bunları birine hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım nasip neler gösterecek. Dediğim gibi son durum bu şekilde. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yavrusunu az kalsın öldürüyormuştu. Bir çift yavru aldık. Onun da bir tanesi gidiyordu az kalsın. Bilezik sipariş ettim. Posta bileziği. Markalı. İsmim de yazıyor. Onlar da gelecek. Yavrularımıza takacağız arkadaşlar. Şimdi yumurtalar inşallah tohumludur. Yumurtladı çünkü diğer postalar. Onunla bileziklerini takacağız. Bir posta üretimine geçeceğim arkadaşlar. Umarım güzel olur. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugün hava çok güzel. Güneş geliyor, gözüme vuruyor. Görüşmek üzere.